Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş bin beş yüz kupadan altı bin kupaya kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Siz de bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz günde elli bin serisine hoş geldiniz. Sefa getirdiniz diyorum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet, hız kesmeden başlıyoruz şu an. Şu an biraz burada bekleyeceğim. Buradan döneceğim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Biraz sohbet etmek için bekledim bu arada. İyisiniz umarım arkadaşlar. Ee, yüz gün boyunca elli bin serimiz, elli bin kupa kasma serimiz her zaman devam edecek. Bunu bilin. Haberiniz olsun. elli bin kupa yüz günde olacak. Elimizden geleni sizin için yapıyoruz. Biraz şuradan çıkayım. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani destekleriniz benim için çok önemli. Hani izlemeniz, bir kişi bile izlerse benim için mutluluktur. Bilginiz olsun. Şu an buradan döneceğim. Evet evet evet, evet. Şu an şuradan ilerleyeyim. Şu anlık kimseyi göremiyorum şu an. Hala ilerliyorum bu arada. Yanında bir kişi var şu an. On, o tarafa geçeyim. Şu an bayağı orada curcuna oldu şu an ora. Şu an şuradan dolanacağım. Şu an dolanacağım. Boşa sıktık yanlışlıkla. Elim kaydı. Lanet olmasın. Hayır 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 hayır. Üstüme ne var? Hayır, gel lan buraya. Gel lan buraya dedim ama hayır ya. Hayır ya. Yakın dövüşte birebir on numara diyor ama olayı çözüyor. on tane kupamıza ulaştık. Kazanma serimizde önceki bölümden biliyorsunuz on tane daha oradan var. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar karakterlerimizin hepsini önceki bölümde dediğimiz gibi beş yüz kupa yapacağız. beş yüz kupa yaptıktan sonra bin kupaya kasacağız. Tüm karakterlerimizi elimizden geldiğince beş yüz kupa yapacağız. Bilginiz olsun. Buradan enerji alayım. Buradaki enerjiyi alayım. Siz de bana enerji verin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz bu arada. Enerjimiz on numara. Siz de enerjinizi bize yansıtabilirsiniz yorumlarda. Bu saniyede hemen yoruma. Abi sakin ol de. Sen de aileme hoş geldin. Sefa getirdin. Devam ediyorum şu an. sekiz kişi kaldı bu arada. Şu an uzaktan erişimle enerji alacağım. Hayır. Çaldı. Nasıl olabilir böyle bir şey? Benim aldığım enerjiyi çaldı. Arkadaşlar buna hırsız mı diyorsun? Vallahi hırsız var. Enerji hırsızı. O havadan geldi. Havadan geldi. Havadan geldi diyor ama altı tane enerjisi vardı ve bana denedi. Kaybettik maalesef. Hiçbir şey olmaz. yedi kupayı da cebe indirdik. beş tane kazanma serimizden var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakacağım toplamda kaç kupam oldu. yirmi iki kupa kastık zaten beraber. beş bin beş yüz yirmi altı kupamız oldu. Hız kesmeden devam ediyoruz.
Evet, bu elde ikinci sırada kapattık. sekiz tane kupa artı üç tane kazanma serimiz var. Bakalım toplamda yetmiş bir tane kupa kastık bu el. beş bin beş yüz doksan yedi kupaya ulaştık bile arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bu enerjiyi benle tatmak için siz de benimle beraber enerjiyi tatabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, hız kesmeden devam ediyorum. yedi kupa, üç tane kupam, toplam on tane kupayı cebimize koyduk. Bakalım bu el kırk tane kupa kasmışız. Çok iyiyiz. beş bin altı yüz kırk beş yaptık. üç yüz yirmi altıya da ulaştırdık karakterimizi kupa serisinde. Devam ediyoruz. Evet, bu elde de sekiz tane kupayı aldık. İkinci sırada bitirdik. Toplamda bu el elli sekiz tane kupaya ulaştık. Çok iyiyiz. beş bin yedi yüz üç kupaya ulaştık bile. Mükemmel iyiyiz. üç yüz seksen dört oldu karakterimiz. Hız kesmeden devam ediyoruz. Kesintisiz bir şekilde. Evet, bu eli de beşinci sırada üç kupayla bitirdik. Kazanma serimiz devam ediyor ama kupa vermiyor. Çünkü beşinci sırada bitirdim. Bakalım bu el kaç tane? Oha, karakterim gitti. Gözükmüyor karakter. Evet. Bu elde otuz tane kupa kastık. beş bin yedi yüz otuz üç kupaya ulaştık. dört yüz on dört yaptık karakterimizi. Mükemmel ilerliyoruz. Evet, devam ediyorum. Bu elde de maalesef altıncı sırada bitirdim. Güzel bir şey vereceğim. Destansıdan güzel bir şey vereceğim bana. yüz elli kredi verdi. Mükemmel. Bu sefer, bu sefer güzel bir şey ver bana. Bu sefer altın verdin ya. Hayır ya. beş bin yedi yüz altmış dokuz kupaya ulaştık. dört yüz elli tane kastık. Burada bir tane daha ödülüm var. Bu sefer ümit ediyorum güzel bir şey verecek bana. Bu sefer D P katlayıcı verdi. Arkadaşlar hız kesmeden devam edeceğim. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu elde de yedi kupa üç tane kazanma serimiz vardı. Bayağı kastık. Güzel bir şey ver. Bu sefer efsaneviden güzel bir şey veriyor bana. Bu sefer de D J Frank yeni kostümünü verdi. Çok iyisin oyun. Çok iyisin. Toplam beş bin sekiz yüz sekiz kupamıza ulaştık. dört yüz seksen dokuz kupaya kadar karakterimizi getirmiş bulunmaktayız. Hız kesmeden kesintisiz bir şekilde karakterimizle birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu elde de on bir tane kupa kastık. Çok iyiyiz. beş bin sekiz yüz on dokuz kupa. Karakterimizi tam beş yüz kupaya yaklaştırdık. Tam beş yüz kupa yaptık. Evet, bu karakterimizde dediğimiz gibi beş yüz kupamıza ulaştık arkadaşlar. Sözümüzü tuttuk. Sıradaki karakterimiz hangisi olsun? Brock karakteri olsun. Biraz onu da güçlendirip biraz yükseltmek istiyorum. Bunu seçiyorum. yüz kırk iki kupaya ulaştık Brock'ta. yüz kırk iki kupayı beş yüz kupa yapana kadar devam edeceğim. Bu el beş yüz kupa olmasa gelecek el beş yüz kupa olacak ve sabit bu kupayla devam edeceğim. Bu karakterle. Evet arkadaşlar, sekizinci sırada iki tane kupa, on tane kupa kastık. Bu el yirmi dokuz kupa kastık. beş bin sekiz yüz kırk sekiz kupaya kadar ulaştık arkadaşlar. Evet, bu elde de dört tane kupamızı aldık. Toplamda kırk beş kupa kastık arkadaşlar. beş bin sekiz yüz doksan üç kupaya ulaştık bile arkadaşlar.
Evet, bu elimi de sekiz tane kupayla tamamladım. Toplamda otuz altı kupa kastım. beş bin dokuz yüz yirmi dokuz kupaya ulaştım arkadaşlar. Evet, bu elde de üç tane kupayı aldım. Bakalım toplamda kaç tane kupaya ulaştım. elli altı kupa kastım. beş bin dokuz yüz seksen beş kupaya ulaştım bile. Çok iyiyiz. Hedefimize çok az kaldı arkadaşlar. Evet, bu elimi de sekiz kupayla tamamladım. beş bin dokuz yüz doksan beş kupaya ulaştık. Son elimi de sizinle beraber oynamak istiyorum. on kupa kastık. beş bin dokuz yüz doksan beş kupaya ulaştık arkadaşlar. Umarım bu son elimiz olur da altı bin kupaya ulaşırız diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir bu arada. Okullar nasıl gidiyor? Yazılılar nasıl gidiyor? Umarım her şey iyidir. Umarım her şey güzeldir. Şu an şuradan sıkmaya sıkacağım şu an şuradan. Umarım her şey iyidir arkadaşlar. Umarım hayat mükemmel gidiyordur. Umarım istediğiniz her şeye istediğiniz vakitte güzelce ulaşabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Biz de burada iyiyiz. Sizinle beraber mutluyuz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bunu da almak istiyorum. Bu enerjiyi de aldım. Toplam iki tane enerjimiz oldu. Sizinle beraber güzel vakitler geçirip sizinle beraber eğlenip sizinle beraber güzel bir yol, güzel bir adım atıyoruz biz de. Elimizden geleni yapıyoruz sizinle beraber. Şu an yedi kişi kaldı ve şu an karakterler hiçbiri ortada yok. Evet, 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 ortaya geldiler şu an. İki taraftan şu an Hira karakterin adı şu an ben ona deniyorum. Hayır ya, bulut geliyor. Zehirli bulut geliyor. Evet, kendi şey yaptı, güçlendirdi. Evet, canım bayağı azaldı. Hayır. Çok azaldı canım. Evet, zehirli bulutlar da yaklaşıyor. Biraz can basmak istiyorum şu an. Buradan dönersem almaya çalışıyorum. Canım az. Hayır ya, arada kaldım. Arada kaldım. Canım da bayağı azdı. iki kupa aldık maalesef. Karakterimize de üç yüz yirmi kupaya ulaştık bu arada. beş bin dokuz yüz doksan yedi kupaya ulaştık. Devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bir sonraki maçımızda önümüzdeki maçlara bakacağız diyoruz. Ve önümüzdeki maçımıza bakıyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar yüz gün boyunca elli bin kupa serimiz sonuna kadar devam edecek. Azimli, hız kesmeden devam edecek. Gerekirse uykusuz, gerekirse yorgun bir şekilde sizinle beraber elli bin kupa yolunda ilerleyeceğiz. Bu hedefimize hep beraber ulaşacağız arkadaşlar. Hedefime dahil oldu. Hayır. Hayır, bana deniyor. Hayır. Ben de ona deniyorum. Şu an bana deniyor ve şu an zehirli bulutlar da geliyor. Adamla şu an o geliyor, ben geliyorum. Bir tane sıktım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Değmedi, değmedi, değmedi. Evet, şu an arada. Hayır ya. Ultisini açtı. Bana denedi. Ben de ona denedim. Ama maalesef bu elde de iki tane kupayı aldık. beş bin dokuz yüz doksan dokuz kupaya da ulaştık. Son bir kupaya ihtiyacımız var. Umarım bu el olur diyoruz.
Yani arkadaşlar bu arada oyunda böyle şeyler normal olduğunu biliyorsunuz. Yani karakterlerimiz geliştikçe oyunda zor bölümler, zor karakterler ve zor oyuncularla karşı karşıya geleceğimiz gayet doğrudur. Buradan bu enerjiyi almak istiyorum. Şu an buradan devam edeceğim. Buradan dolanacağım arkadaşlar. Buradaki enerjiyi de almak istiyorum çünkü. Arkadaşlar dediğim gibi umarım hayatınız iyi gidiyordur. Umarım bu hayatta istediğiniz her konuma gelebilirsiniz diyorum. altı kişi kaldı. Ben de şu an şuradan enerjiyi aldım. üç tane enerjim var. Buradaki enerjiyi de almak istiyorum da şurada hayır, ben tek şeyim kaldı şu an. Canım şu an benim, ben iki tane enerjiye sıktığımdan dolayı benim az kalmıştı mermi ama sıkıntı yok. altı bin bir kupa hedefimize ulaşmış bulunmaktayız. Ödüllerimi de açmak istiyorum. Tüm ödüllerimi oyun sonu açıyorum biliyorsunuz. Bana bu sefer güzel bir şey ver. Destansı bir oyuncu ver. Hayır ya. Gene bana normal bir tane emoji verdi. yüz tane tüm savaşçılardan güç puanını aldım. bin altın verdi. Çok iyi. Tara'daki bildiğiniz gibi devam ediyor. iki yüz tane verdi ve rastgele güzel bir şey ver bana. Bana bu sefer güzel bir şey vereceksin. Hissediyorum. Güzel bir şey vereceksin. Tüm savaşçılar için güç puanı verdi. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.